Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Tepkime veriminin ikinci videosundayım. Bugün sizlere iki tane örnek çözeceğim bu konuyla ilgili. Evet, birinci örneği ilk videoda çözmüştük. Bu sebeple örnek 2 şöyle. Hidrojen florür, freon ve alüminyum metal üretiminde kullanılır. Aşağıdaki reaksiyona göre elde edilir. Evet, hidrojen florürün elde edilme reaksiyonunu görüyoruz. Denkleştirilmiş denklem bize verilmiş. 6 kilogram kalsiyum florür, evet şuradaki aşırı miktarda H2SO4 yani sülfürik asit ile tepkimeye girdiğinde 2,86 kilogram hidrojen florür elde ediliyorsa hidrojen florürün yüzde verimini hesaplayınız demiş. İlgili atomların atom kütleleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar bize yüzde verimi sorduğuna göre, bu kadar elde edilir dediğine göre bu benim gerçek verimim. O zaman öncelikle teorik verimi hesaplamam lazım. Yani teorik olarak 6 kilogram kalsiyum florür aşırı miktardaki sülfürik asitle tepkimeye girdiğinde ne kadar hidrojen florür oluşur? Kaç kilogram yani bunu bulmam lazım. Çünkü gerçek verimi bana kilogram cinsinden vermiş. Sülfürik asitin aşırısı dediğine göre demek ki oluşacak hidrojen florürün miktarı kalsiyum florüre bağlı. O zaman hemen başlıyoruz. Neyi bulacağım? Kaç kilogram hidrojen florür elde edilir? Nereden? 6 kilogram kalsiyum florürden. Önce bunu grama çevirelim. 1000 ile çarpıyorum. 6 çarpı 10 üzeri 3 gram kalsiyum florür. Şimdi denkleştirilmiş denklemdeki katsayıları mol olarak kullanabildiğimize göre hemen bu gramı, kalsiyum florürün gramını moline çevireceğim. 1 mol kalsiyum florür mol kütlesi kadar gramdır. Yani 40,08 kalsiyum artı 2 çarpı 19 flordan geliyor. Böylece mol kütlesini 78,08 gram buluruz kalsiyum florürün. Şimdi böyle yazdım ben. Gram kalsiyum florürler birbirini götürsün diye. Neredeyim? Mol kalsiyum florürdeyim. Denkleştirilmiş denkleme göre katsayılara bakıyorum. 1 mol kalsiyum florürden 2 mol hidrojen florür elde edilmiş. 2 mol. Şimdi de ne oldu? Mol kalsiyum florürler birbirini götürdü. Devam ediyoruz. Mol hidrojen florürdeyim. Hemen onu grama çeviriyorum. 1 mol hidrojen florür, mol kütlesi olan hidrojen florür nedir? Flor 19, hidrojen 1,008 yani 20,008 8 gram hidrojen florürün mol kütlesi. Buradan da mol hidrojen florürler birbirini götürdü. Gram hidrojen florürdeyim. Kilogram bulmaya çalışıyorum. Gramı kilograma çevireceğim. 1 kilogramın ben 1000 gram olduğunu biliyorum. Şimdi ne oldu? Gramlar da birbirini götürdü. Kilogram hidrojen florür kaldı. Bu sayı yani paydakileri çarpıyorum. Paydadakileri bölüyorum. Böylece hidrojen florürün kilogramını kaç buluyorum? 3,075 kilogramdır hidrojen florür. Teorik olarak bu kadar elde edebilirim. Yani bu benim teorik verimim. Şimdi yüzde verim neydi? Yüzde verim eşittir gerçek verim bölü teorik verim çarpı %100. Gerçek verimim kaç? 2,86 kilogram hidrojen florür elde edilir dediğine göre bu benim gerçek verimim. Teorik verimimi de 3,075 kilogram olarak hesapladım. Çarpı %100 diyorum. Böylece zaten ikisini aynı birim almamız lazım burada. Kilogramsa kilogram, gramsa gram. Bu işlemi yaptığımızda verimi %93 olarak buluruz. Evet, gelelim örnek 3'e. Nitrogliserin güçlü bir patlayıcıdır. Bozulma tepkimesi aşağıdaki gibidir. Evet, tepkimeyi vermiş bize bozulmasını. Gördüğümüz gibi birçok gaz açığa çıkıyor ve ısı açığa çıkıyor. Bu reaksiyon büyük miktarda ısı ve birçok gaz ürün meydana getirir. Bunu söylemiş. Patlamayı oluşturan bu gazların ani oluşumu ve hızlı genleşmesidir. Şimdi A şıkkında 2 çarpı 10 üzeri 2 gram nitrogliserinden elde edilebilecek maksimum oksijen miktarı kaç gramdır diyor. B şıkkında da oluşan oksijen miktarı 6,55 gram ise bu reaksiyondaki yüzde verimi hesaplayınız demiş. Şimdi buradaki kelimelerden oluşan oksijen miktarı bu kadar gram. Yani bu benim gerçek verimim. Gerçekte elde ettiğim şey. 2,00 çarpı 10 üzeri 2 gram nitrogliserinden elde edilebilecek maksimum oksijen miktarı. Yani bir reaksiyonda elde edilecek maksimum miktardaki ürün benim zaten teorik verimim oluyor. Buradan da bizden teorik verimi istediğini burada anlıyoruz. O zaman öncelikle teorik verimi bulacağız. Daha sonra da yüzde verime geçeceğiz. Şimdi hemen teorik verim yani kaç gram oksijen meydana gelir? Bunu hesaplayacağım. Nereden? 2,00 çarpı 10 üzeri 2 gram nitrogliserinden. Şimdi hemen bunu önce mole çeviriyorum.
1 mol nitrogliserin mol kütlesi kadardır. C3H5N3O9 3 çarpı 12,01, 5 çarpı 1,008, 3 çarpı 14,01 ve de oksijen için 9 çarpı 16 dediğimizde nitrogliserin mol kütlesini 227,1 gram olarak buluruz. Şimdi ne oldu? Gram nitrogliserinler birbirini götürdü. Neredeyim? Mol nitrogliserindeyim. Hemen denkleştirilmiş denkleme bakıyorum. 4 mol nitrogliserinden kaç mol oksijen oluşmuş? 1 mol. 1 mol oksijen oluşuyor. Bu durumda mol nitrogliserinler de birbirini götürdü. Mol oksijendeyim, gramına geçeceğim. Ben 1 mol oksijenin mol kütlesi yani 2 çarpı 16 32 gram oksijen ettiğini hesaplayabiliyorum. Mol oksijenler de birbirini götürdü. Böylece ne yaptım? Gram oksijene ulaştım. Üstteki yani paydaki sayıları çarpacağım. Paydadaki sayılara böleceğim ve sonuca ulaşacağım. Buradan 7,05 gram oksijen elde edileceğini maksimum olarak buluyorum. Bu da benim neyim oluyor? Teorik verimim oluyor. Şimdi hemen yüzde verimi hesaplayalım. Neydi? Gerçek verim bölü teorik verim çarpı %100. Gerçek verimim 6,55 gram. Teorik verimim 7,05 gram çarpı %100 dediğim. Böylece yüzde verimi de %92,9 olarak buldum. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.